Merhabalar efendim. Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. SasaYT kanalından hepinize merhabalar. Kankalarım, bugün sizlere güzel bir içerik hazırlamaya çalıştım. Umarım izlerken keyif alırsınız. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce ufak bir duyurum var sizlere. Kankalarım, geçen gün YouTube'da yayın açtım. Maalesef benim bilgisayar biraz kasmaya başladı. Hem NMR farmında hem de yayınlarda bulan donma ve kasma yapmaya başladı. Ben de bu yüzden yeni bir sistem topladım kendime. Siparişini verdim. Tamamen bu hafta içinde gelir. Eğer bu hafta içinde gelirse sizlere kutu açılımını yapacağım. Sisteme tanıtacağım. Yayınlarda Meley, NMR, tüm bossları, tüm farmları yapabileceğiz. Gayet güzel bir sistem topladım. Yayınları ve videoları kaçırmamak için kanala abone olun ve bildirimleri açın. Yayınlarda sohbet, muhabbet, farm tarzında bir şeyler yapacağız. Yayınlara hepinizi bekliyorum. YouTube'da olacağız. Bilginiz olsun. Videoya geçmeden önce 3K app kupon çekilişimiz hala devam ediyor. Katılmak isterseniz kanala abone olmanız yeterli. Beğeni ve yorum atarsanız da bana destek olmuş olursunuz. Hadi şimdi hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Dandanakan'a geçtik. Şöyle hesabımıza app çektik. Hemen sizlere göstereyim. 3800 app'imiz var. Buna ne yapacağız? Yıl dönümü çarkı var. Buradan nazar çıkarmaya çalışacağız Mele için. Ben buraları hızlandırırım. Şimdiden keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, yaklaşık 4K app gömdük. 4K app 6 günlük nazar aldık. Şaka gibi. Abi bu çarkları düzeltmeleri lazım. Yani en azından 4K app harcayan adama en az bir 30 günlük nazar garanti çıkması lazım. Yani saçma oldu biraz, biraz kötü oldu. PTS'undan çıktı ama onlar bizim işimize yaramaz. Dediğim gibi çar meleğe girecek. O yüzden de nazar lazımdı, çıkaramadık.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Evet arkadaşlar, şöyle nice 81 tane envanter gelişmesi aldım. Evet, 81 tanesine 12 won para verdik. Şöyle 4. envanteri bir açalım sizlerle birlikte. Şöyle her birine 5'li 5'li istiyor.
Evet 5 5 gidiyor. Sonra büyük ihtimalle 6'ya çıkacak. Aynen 6'ya çıktı. Kanalı da şamana veririz. Şöyle bir açalım bakalım. Tabi kalacak mı? Oha 7 istedi. Bunda da 10 ister herhalde. 7 tanesi tamam. Kaç tane kaldı geriye? Geriye 20 tane kaldı. Bunu da şamana veririm. Evet arkadaşlar şöyle şamanın liderliğini açmamız lazım yavaş yavaş. Şu an kaçta en son Grand herhalde. Abi daha M10'muş. Bunu Grand açmamız lazım. Bakın şimdi kankalarım, buradaki STR var ya. Buradaki STR dönüşümde işliyor. Hani o yüzden de bizim bu STR'yi arttırmamız lazım. B olduğu zaman büyük ihtimal 72 STR öyle bir şey veriyordu. Böyle bir okuyalım. Evet bir tanesini geçirdi, tamamlandı dedi. Bakayım. Evet Grand 1 oldu. Hay maşallah, güzel. Evet kankalarım ufak bir aksaklıktan sonra gidip BK'lar alıp geldim. <laughs> Az önce Grand olmaz diye şunları almıştım ama Grand oldu. Bakalım kaça kadar geçecek. Şöyle şunu da açayım sizlere. Hemen şöyle bir okuyalım bakalım kitaplarını. Evet ikinci okuduk, 10 tane BK istiyor gördüğünüz gibi. Biraz zor bu şey. Zor da geçiyor yani, söyleyeyim şimdiden de. Bakın gördüğünüz gibi çatır çutur yakıyor. 9 kaldı, güzel. 8 kaldı, çok güzel. Evet 7 kaldı, çok güzel. Evet bir tane yaktı. İşte Pempe'nin gücü böyle, 7 tane geçirdi, çok güzel. Evet arkadaşlar şöyle bir tane ateş ayakkabısı alacağız. Sizlere göstereceğim şimdi. Arkadaş koyarsa eğer geldim kral. Gel dedin geldik kral. Bakalım bakalım. 1K HP 10 kritik. Gayet fiyatı uygun. Hemen şöyle bir alalım. Hayırlı olsun iki tarafa da. Evet kankalarım şöyle bir tane malımız var. Bir tane şöyle savaş domuz bineğimiz var. Bunu buna yansıtacağız. Bu çarı sileceğim için bu manu çöp olacak. Çöp olmadan hemen şöyle bir yansıtalım. Evet neredeydi? Evet binek dönüşüm aktarımı. Şöyle buraya savaş domuzunu koyuyorsunuz. Buraya da mani koyuyorsunuz. Sonra evet diyorsunuz ve hayırlı olsun. Evet kankalarım şöyle iki tane KTP var. Bakalım merak ettim artık kaçta yanacak. Şöyle artı 4'te şu an ikisi de. Abi biri artı 5 oldu. Öbürünü deniyorum. Öbürü artı 5 oldu. Bakalım artı kaçta yanacak. Artı 6'ya geçti öbürü. Bu artı 6'ya geçer mi? Evet o da geçti. Allah Allah. Büyük ihtimal 8'e pat o. Biri 7'de gitti. Öbürü de 7'de gitti. Tüh be. Evet arkadaşlar bildiğiniz gibi normalde bizim mele çarlarımız hazırdı. 16 tane hesabımız hazırdı. Dün çarlara loncayı alırken şöyle bir şey oldu. Bir tane çarımız şey hatası yiyor. Oyun mevcut değil hatası yiyor. O yüzden de o çara giremiyorum. Hani girmeye kalksam bile bayağı bir uğraşıyorum yani giremiyorum bir türlü hesaba. Yani o hesap gitti. Şimdi 15 çarla da kalkıp meleğe girilmez. Nereden baksanız günlük bir won zararınız olur bir çar eksik olursa. Artık Metin 2'de böyle şeylere alıştığım için hani umursamıyorum bilene. Şöyle bir de alttan sandık koydum level atlasın diye. 20 level yapmamız lazım. Şöyle bir açalım bakalım. Evet elimiz dokunduğu yerde nur geliyor. Devam edelim.
When you're angry, you're a jerk, and then you treat me like I'm
Anam alev çıktı. Hayda. Yemin ederim 5 bölümdür çıkaramadım alevi, bu bölümde çıkardım. Atalarımız ne demiş? Azimle sıçan mermeri deler. Duvar mıydı lan? Ya duvar ya mermer. İkisinden biri. Oğlum harbiden çok sevindim ha. Ya bak para ettiğinden değil ha. Sırf kaç bölümdür uğraşıyorum yani, siz de biliyorsunuz kaç bölümdür uğraşıyoruz, çıkaramıyoruz, sonunda çıkardık. Evet arkadaşlar şöyle şimdi pelerin alacağız 3 won'a 1100 adet. Arkadaş kursun hemen. Evet şöyle 1100 adeti 3 won'a alıyoruz, hayırlı uğurlu olsun. Evet şimdi şöyle de 12 tane de teç alıyoruz çarımız için. 10 eme tanesi 12 tanesi 10 eme teç alıyoruz şöyle hemen hızlıca. Evet hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun. Evet şöyle şimdi geldik bir yolu vermeye. Hadi bakalım geçir bakalım Nurettin. Evet Nurettin iyi geçirir. <laughs> 30 tane kaldı, gayet güzel.
Geçir bakalım Nurettin, hadi Nurettin!
Evet arkadaşlar bendeki korku maskesini ben satmıştım. 9 won almıştım, 10 won'a geri satmıştım. Şöyle bir tane korku maskesi var. 15 şimşek, 10 şeytan, 12 IP üretimi, 10 da CP absorberi. Şunu hemen bir çekelim. Hayırlı uğurlu olsun. Çektik, tamam güzel. 7 won aldık. Güzel. Evet arkadaşlar şöyle bir tane 15 ateşli kostüm. Şöyle bir tane 10 kritik fiş yaptık kendimize. Şöyle bir tane kostüm aldım. Hemen şunu bir 2 efsun yapalım hızlıca efendim. Tık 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 tık. Evet 2 efsun oldu. Hemen şöyle bir ay güzel geldi aslında da ateş az. Şöyle bir sizlere böyle az bir sallayayım. Ondan sonra kendim devam ederim. Abi 15 ateş geçmek biraz sıkıntı ya. Biraz zor geliyor. Umarım çok para yemez. Evet kankalarım bu arada Firavun seti bize hangi bonus veriyor? Sizlere onu göstereyim. Şöyle göstereyim. 3 canavar veriyor. Bir de bunun yanına binek mi alıyorsun? Bir şey alıyorsun. O zaman da X vermesi lazım. Bu bosluk bir şey. Ama o bir gümüşlerde 50 X veriyor. Onlar kasılmak için ben normalde onu alacaktım. Bulamadım. Kankalarım şimdi sizin mesela diyelim 10 level çarınız var. Onu yürüteceğiniz. Normalde çoğu kişi çölden örümcek zindanına yürüyor. Öyle yapmayın. Bakın size hemen sizlere göstereyim. Bakın şöyle yapın. Işınlanmaya gelin. 10 level yapın çarınızı. Yılan Vadisi deyin. Bak şimdi izleyin. Buraya ışınlanın. Tamam mı? Burada gördüğünüz gibi buradan hemen şöyle geçebilirsiniz yani çok rahat şekilde. Öbür türlü nereden baksanız bir 5 dakika çarı yürütmek zorunda kalırsınız. Buradan da direkt örümcek zindana girebilirsiniz. Abi bakın gördüğünüz gibi üzerinde 95 ateş var. Şimdi izleyin. Bakın 20 level çar. Şöyle bir de isteğini basalım. Evet. Birazdan level atlamazsa yamulacak. Evet gördüğünüz gibi level atladığı için, sürekli level atladığı için çar yatmıyor. O yüzden de sıkıntı olmuyor. Evet arkadaşlar mele çarımızı kasmaya devam ediyoruz. Şu an 62 level olduk ama birazdan işe gideceğim için mecbur çıkacağım çardan. Gece geldikten sonra kasmaya devam ederim sabaha kadar. Tahminen 1'de başlarım. Sabah 5 gibi falan biter. Artık nasip. Kankalarım şimdi işe gidecektim. Aklıma şöyle bir tane fikir geldi. Abi biz şimdi çarı sürgünde bırakıyoruz. Çar sürgünde kalıyor ama otomatik av olan süresi 4 günü boşa gidiyor. Çünkü ben 2 günde işimi hallediyorum sürgünde. Bitiyor direkt. Ben de gittim otomatik avını her zaman çektim. 3. kata çarı otomatik ava bıraktım. Şöyle işte 7 günlük bundan, 7 günlük şundan, 7 günlük de şundan. 50 x falan işte her şeyini hallettim. Şöyle potunu mutunu ayarladım. Tamamen pot yemez yani. Pot yemesi çok zor.
Tabi biri gelip kesmezse. Bir de şöyle bir tane pet aldım. 89'a aldım bu peti. 50 belgesel, 15 belgesel veriyor, 50 X veriyor. Bu da bizim bayağı bir işimizi görür burada. Yavaş yavaş takılır burada. Zaten 9 saat boyunca oyundan atmazsa tamamen 70 level falan olur. Evet kankalar, çarımızı 75 level yaptık. Sürgüne şöyle getirdik. Çara itemleri hala aynı. Eski itemler aynı. Sadece şöyle bir tane kostüm aldım. Bir tane de şöyle kask aldım. Şöyle bir tane kask almış çarımıza. Şu kostüm, bir de şu kostüm var. Ekstradan. Bir tane de madalya çıkardık. Madalya erken çıktı bu arada. Bir de peti var. Bakalım sürgüne bırakalım kaç güne level atacak. Tahminen 1,5 gün falan sürer oynatmazsa. Hemen bırakayım. Kankalarım bu arada saat şu an 3, işten daha yeni geldik. Yorgunum. O yüzden de sesim biraz kısık gelebilir. Kusura bakmayın. Oha oha. Oğlum sürgünde hile açmazsın lan. Bak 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 bak. Evet arkadaşlar, karşınızda gördüğünüz gibi ninjamız var. Oğlum ayı çekil oradan. Kamerayı bozuyorsun. Nereden baksanız 5 aydır bunun için uğraşıyoruz ve sonunda inşallah başaracağız. Abi nice neler yaptım, çok masraf yaptım. Dün gece sadece şu fişe 1 won 20 gibi para gitti. Şöyle hemen sizlere göstereyim. Bakın itemler hazır. Cevherleri var, her şeyini fullledim. Cevherleri nereden baksanız gene 2 won 3 won para gitti. Abi şöyle göstereyim. Kostümlere, elindeki fişi, silah, her şeyi görün. Bu şekilde. Ninja'mız hazır, olaya hazır bakalım inşallah. Şimdi meleğe girmeden önce iki tane yapacağımız şey var. Birinci yüzük, ikinci ise hop yakutu sökeceğiz. Şimdi iyi izleyin. Şöyle söküyorum. Söktüm. Umarım EDP görmeyiz. Ah be. Lan bir kere çık ya. Abi takacağımız yakut ise şu. Hemen sizlere göstereyim. Tabii ki de kusursuz yakut takacağız. Kankalarım bu arada dönüşümde savunma işliyor. O yüzden hani yakut alırsanız savunmalı alın. Hani ortama zararda hiçbir işe yaramıyor dönüşümde. Onun yerine savunma alın. Bilginiz olsun. Ben hata yapıyorum şu an bunu takarak ama yakutlu savunmalı bulamadım. O yüzden takıyorum. Bilginiz olsun. Yani savunmalı takın. Abi hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Kankalarım ikinci şey ise şöyle bir tane 78 tane sandığımız var. Bir tane de mücevher sandığımız var. Bunun içinden her şey atabiliyor. A'dan Z'ye kadar tüm tılsımları atabiliyor. Şöyle açalım bakalım. Umarım güzel bir şey atar. Şöyle açtık. İşte bu be. İşte bu be. Hiç uğraştırmadan irade gücü. Çok güzel. Kankalarım meleği size gösteremeyeceğim. İşte kaç K hasar vurdum ben de gösteremeyeceğim ama meleğden sonra tek tek anlatırım kaç K vurdum lan Ninja'nın. Yeni sistem gelince inşallah yayınlarda ve normal videolar içinde hani meleği gösterebileceğim sizlere. Çünkü yeni sistem büyük ihtimal kaldırır her şeyi. Hemen şöyle ben Evet kankalarım, ilk meleğimizi kestik. Hayırlı uğurlu olsun. 2 tur attım az önce. Toplamda mele süremiz 28 dakika. Bu süreyi ben düşürürüm. Savaşçı şu an vurmuyor. Sadece ninja vuruyor yani sol şekilde kesiyor. Savaşçıdan damage desteği almıyorum. Yakında savaşçı da dizerim. Onu da sütunlara vurmaya başlarım. O zaman 25 dakikaya düşer. Ve tabi bir ton eksiğimiz var. Yani Alastor peti almamız lazım. Kuşağımız dandik, sizlere göstereyim şöyle. Yani normalde şu kuşak değişmesi lazım. Yani bir metin olması lazım. Bir derece olması lazım. STR'sinde 171 olması lazım. Öyle bir kuşak alacağım ileride inşallah nasip ederse Allah. Bileziğini değiştirmemiz lazım. Bileziğine kanama şart yani. Kanamalı bir tane bilezik almamız lazım. Arkadaşlar tam tamına maksimum hasarı 21k. Ortalama hasarı ise 20k. Cidden çok iyi hasar vuruyor Ninja şu an. Hani düşündüğümden daha fazla vurdu. Ben 18k falan bekliyordum. En düşük 19k vuruyor. En yüksek 21k vuruyor. Cidden çok güzel hasar. Ve bir ton eksiği var. Şu an 15 çar giriyorum. Tahminen de yeni sistem gelene kadar full 15 çar girerim. Yeni sistem geldikten sonra 16 çara çıkartırım. Çünkü 16 çarda benim bilgisayar cortlamaya başlıyor. Evet arkadaşlar, Ninja'da şu an NMR kesiyoruz. 9k damage vuruyor. Az önce yanlışlıkla kanama attığım için bir an önce şunun şeyini de vermem lazım. Yanlışlıkla kanama attım az önce. Zehirleme attım az önce. Abi şöyle beceri itemi takalım. NMR biraz sağlam boz. Şu an damagesi çok çok iyi. 9k çok iyi arkadaşlar. STR şekleme bassak bu çar uçar. NMR şeydi, zehirlemeydi ama çok hızlı şekilde kesti NMR'yi. 10 saniye 15 saniye sürdü NMR'yi kesmesi. Savaşçıya göre çok çok hızlı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üzerimize 112 won gibi para kaldı. Bu parayı ne yapacağız? Bu parayı ticarete tekrar gömeceğiz. Ticaret devam edeceğiz. Hani meleğe başladık diye ticareti bırakmayacağım. Bazen ticaretten 10 won 20 won gibi para katlayabiliyorum. O yüzden de devam edeceğim ticarete. Evet arkadaşlar, artık son meleğe çarımızı kasıyoruz. İnşallah son olacak. Evet, oyun bizi rahat bırakırsa son olacak bu. Bakalım şu an meleğe başladık. Bundan sonra bakalım neler olacak göreceğiz. Meleğ, NMR, ticaret, tık tık farmı, her şeyden para getirmeye çalışacağız. Büyük ihtimal öbür bölüm kendimize yeni bir hedef koruz. O hedefe ulaşmaya çalışırız. Şu anki hedeflerimize büyük ihtimal ulaştık diyebiliriz. Evet arkadaşlar, burada artık videomuzun sonuna geldik. Umarım beni izlerken keyif almışsınızdır. Hala kanala abone değilsen abone olursan çok sevinirim. Beni buraya kadar izleyen kardeşim cidden çok teşekkür ederim. Adamsın, iyi ki varsın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.